Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün muhallebiden güzel bir tatlı çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar 1,5 litre sütümüzü tenceremize döküyoruz. Daha sonra ocağımızı çalıştırıp normal derecede ısınmasını bekliyoruz. Biraz ısındıktan sonra 2 su bardağı dolusu toz şeker katıyoruz tenceremize ve şeker çözülene kadar iyice karıştırıyoruz. Kaynadı. Şimdi nişastamızı ayrı bir tencereye katmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi. Nişastamıza kaynayan sütten 2 kepçe katıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi nişastamızı süte ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırmamız lazım. Kıvam alana dek yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kıvam aldığında tepsimize boşaltacağız. Bir kısmını tepsimize boşaltacağız. Az bir kıvam döktük arkadaşlar tepsimize. Bu şekilde burçak bisküvilerimiz var. Üzerine bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burçak bisküvilerimizi kattıktan sonra kalan tatlımıza çikolatamızı dökeceğiz arkadaşlar. Çikolatamızı karıştırıp çikolatalı yapacağız. Şimdi içine çikolatamızı katabiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Üst kısmını tatlımızın kakaolu olmasını istiyoruz. Muhallebi kıvamından farklı bir lezzet çıkarmak istiyorsanız böyle farklı şeyler yapabilirsiniz. Bu tarif de aklınızda olsun. Pul çikolatalarımızı iyice erittikten sonra kalan tatlımızı da tepsimize döküyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş dökelim ki bisküvilerimiz kalkmasın. Her tarafa eşit olacak şekilde döküyoruz. Bisküvilerimiz tamamen kapansın. Tepsimizi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kapattık. Tamamen kakaolu muhallebimizde. Alt kısmına burçak bisküvi ve tatlımızın bir kısmını katmıştık. Şimdi dolaba katıyoruz. Yaklaşık 2 saat boyunca dolapta dinlendireceğiz. 2 saat dolapta bekledikten sonra şimdi üzerini süslemeye geçelim. Arkadaşlar Hindistan cevizi ile bu şekilde süsleyebilirsiniz.
Üzerine kakao ile de süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi ile. Hindistan cevizi ile bu şekilde süsledikten sonra şimdi dilimlemeye ve servise geçelim. Önce ortasından arkadaşlar mükemmel bir lezzet oluştu. Gördüğünüz gibi bu şekilde servis edebilirsiniz. Altında beyaz muhallebi ve burçak bisküvimiz var. Üzerinde kakaolu muhallebimiz ve Hindistan cevizi süslememiz var. Süslemeyi daha da arttırabilirsiniz elinizdeki malzemelerle. Sizin için arkadaşlar şimdi kıvamına ve tadına bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir kıvamda. Harika bir lezzeti var, mutlaka denemelisiniz. Bugünlük bu tarifimizde sizlere bir şeyler sunmaya çalıştım. Umarım beğenir ve denersiniz. Haftaya başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.